Merhaba Magazin Kolikler. Bugün 7 Nisan Çarşamba. Sizlere bu videomuzda dünün yani 6 Nisan Salı gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir özet haber turu sunuyoruz. Neden özet? Çünkü sizlere burada sadece fotoğraflarını ve başlıklarını veriyoruz. Sizler her zaman yaptığınız gibi magazinkolik.com sitesine girerek bunların detaylarını ayrıntılarıyla okuyabiliyorsunuz. Dünün en çok okunan haberi ilginçtir. Bir sosyal medya haberi. Facebook'un verileri biliyorsunuz bir mecrada yayınlanmış. Yani kullanıcıları 550 milyon kullanıcıları deşifre olmuştu. Peki Türkiye'den var mıydı bu konuda mağdur olan kişi? Evet, neredeyse Türkiye'nin dörtte biri, yani 19 milyon 638 bin 821 kişinin Facebook bilgileri bu dark web'de yayınlanmış durumda. Ne yapmamız gerekiyor? Bence ilk yapılacak iş Facebook şifrelerinizi değiştirmek. Onun dışında da çok yapılacak bir şey yok maalesef. Bugün sizlere maalesef sağlık haberleri ağırlıklı bir bülten sunuyoruz. Canan Ergüder, güçlü bir oyuncu, iyi bir sinema oyuncusu, dizi oyuncusu. Efendim kendisinin kanser olduğu açıklandı. Tedavilerine başlandı. Allah inşallah sağlıklı bir ömür nasip eder kendisine. Gene sağlıkla boğuşan bir sanatçı Mehtap Ar. Dün doğum günüydü. Müjde Ar kardeşi hakkında çok duygusal bir mesaj yayınladı ve kardeşinin doğum gününü kutladı. Mehtap Ar'ın da bir an önce aramıza dönmesini diliyoruz. Yine sağlık haberi, 3 tane virüs haberimiz var. Koronavirüs haberimiz var. Gün geçmiyor ki bir koronavirüslü ortaya çıkmasın sanat dünyasından. Bugün de 3 kişinin haberini veriyoruz size. Furkan Palalı, Rambo dizisinin başrol oyuncusu Murat Yıldırım ve Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç koronavirüse yakalanan isimler. Kendilerine bir an önce acil şifa diliyoruz. Efendim Hülya Avşar filtre kullanımından haberi yokmuş.
Hatta bu konuda şirketi aramış ve şirketle biraz atışmışlar. Ama Hülya Avşar ne diyor ki benim filtreye falan ihtiyacım yok. Neyse o diyor, ben buyum diyor. Benim öyle filtreye ihtiyacım yok diyor. Güzel bir haber. Sitemizde okuyabilirsiniz. Efendim bir dargın bir barışık derler ya. Dilan Çıtak Tatlıses'le Levent Dörter'in size ayrıldığını belki en azından 4. 5. kez haberini veriyoruz. Bu artık onlar ayrılmadı diye haber yapmak daha elzem olacak galiba. Evet, gene ayrıldıklarını açıkladılar. Levent Dörter ve Dilan Çıtak Tatlıses. Gene bir sağlık haberi diyelim. Olağan şüpheliler setinde bir kaza yaşandı. Dublörlerden bir tanesi ciddi bir kaza geçirdi ve şu anda hastanede tedavi altında. Allah yardımcısı olsun. Bir an önce sağlığına kavuşur inşallah emekçi kardeşimiz. Didem Soydan çok enteresan bir şey vermiş, röportaj vermiş. Burada cinsel fantezilerinden bahsediyor. Kendisinin cinsel fantezi için ayakkabı sahibi olduğunu, ayakkabıları olduğunu, hatta bir zamanlar bir kızın kendi peşinden koştuğunu bayağı açık yüreklilikle anlatmış. Haberimizde okuyabilirsiniz. Kibariye'nin eşi Ali Küçükbalçık hakkında bir sahtekarlık davası açılmıştı. Bu dava sona erdi. Sonuç mu? Tabii ki magazinkolik.com sitemizde okuyarak görebilirsiniz. Efendim Survivor 2021'de bu hafta ilginç ve sürpriz bir isim gitti. Çok beklenmeyen bir isim ayrıldı adadan. Kim oldu haberimizde var. Gene dizi dünyasından ilginç bir haber. Kırmızı Kamyon dizisi biliyorsunuz ilk bölümüyle ekranlara gelmişti. Fakat ertesi gün gerek yapım şirketi gerek televizyon kuruluşu bir açıklama yaparak Haziran ayında yayınlanacağını, bundan sonraki bölümlerin Haziran ayında yayınlanacağını açıkladılar. Açıkçası anlamak çok zor. Neden ilk bölüm yayınlandı? Bir şeyler eksik miydi? Beğenilmedi mi? Tabii bunlar araştırılacaktır, ortaya çıkacaktır. Biz de size bunları haber vereceğiz. Engin Benli son zamanların ortaya çıkan önemli sanatçılarından bir tane, dikkat çeken sanatçılarından bir tanesi. Çok güzel hayatıyla ilgili bir röportaj vermiş. Bugüne kadar yaptığı işlerden bahsetmiş. Onu haberimizde okuyabilirsiniz. Efendim dün genelde bütün evlerde konuşulan konu Şarkılar Bizi Söyler programına katılan Ata Demirer'in ne kadar başarılı olduğu şeklinde yorumlar vardı.
Bizim ülke olarak demek ki eğlenmeye ve gülmeye ihtiyacımız varmış şeklinde yorumlandı bu. Biz de bir bölüm videosunu ve haberini sitemizde aldık, yayınladık. Efendim bu akşam ekranlara gelecek 3 tane dizi var. Bizim sizlere fragmanlarını verdiğimiz ve bölüm özetlerini sunduğumuz. Nedir bu diziler? ATV'nin dizisi Kuruluş Osman, Fox TV'nin dizisi Masumiyet ve TRT1'in kült dizilerinden Kutsi'nin başrolünde oynadığı Benim Adım Melek. Bu akşam ekrana gelecek diğer diziler. Ben şimdi sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Ama lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne gerek Instagram'da gerek YouTube'da her türlü eleştiri, öneri, şikayet, dilek, talep, düşüncenizi lütfen yazın, bize iletin. Ve de Instagram'da bizi takip etmeyi, YouTube'da da aşağıdaki abone ol tuşuna basarak bize abone olmayı ihmal etmeyiniz, unutmayınız. Hepinize mutlu ve sağlıklı, esenlik dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.